Yeni akademik yılın başlamasıyla Ege Üniversitesi öğrencilerinin üniversite yaşamına daha kolay uyum sağlamaları adına düzenlenen oryantasyon programları başladı.
Programlar kapsamında Çiçeği Burnunda Egeli gençlerle bir araya gelen Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, ilk ziyaretlerini iletişim, fen, edebiyat, diş hekimliği ve tıp fakültelerine gerçekleştirdi. Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, tıp ve diş hekimliği fakültelerinde yapılan oryantasyon programları kapsamında genç hekimlere mesleklerinin simgesi olan beyaz önlüklerini giydirdi. Dereceye giren öğrencilere ise başarı plaketlerini takdim etti. Genç iletişimcilere seslenen Profesör Doktor Budak, altyapısı en güçlü iletişim fakültesine geldiniz. Medya, Uygulama ve Araştırma Merkezimize bağlı olan haber ajansımızda, radyomuzda ve televizyonumuzda uygulama yapma şansı bulacaksınız. Güçlü bir akademik kadroyla bir araya geleceksiniz. Üniversitemizi en iyi şekilde temsil edeceğinize inanıyorum dedi. Konuşmaların ardından Medya Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından hazırlanan Ege Üniversitesi tanıtım filmi sunuldu. Etkinlikte Ege Üniversitesi'nin çeşitli birimlerinin temsilcileri, öğrencilere sunulan geniş imkanları yaptıkları sunumlarla anlattılar.